Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizinle ne yapıyoruz? Nulls Brawl'da beni öldüren karaktere dönüşüyorum. Çift hesaplaşmada oynayacağız. O zaman hemen geçelim. Evet arkadaşlar, kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Bu ilk Nulls Brawl videom. Hani gerçek Brawl Stars videosunun gelmesini istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Ve kanala like atıp abone olmayı unutma, unutmayın. Tamam. Berat ne yapıyorsun Berat? Helal. Takımı ben ve Berat taşıyacağız çünkü ikimiz de aynı takımdayız. Uy. Hı. Tamam. Ya şu anda şurada bir tane şey var. Helal be Berat. Ben yükü alıyorum. Hayır öldüm. Ya Sakura çok gıcık bir karakter. Spike yani. Hello. Berat Sigma baba. beş, dört, üç, iki, bir. Geliyorum geliyorum geliyorum. Alma. Ya. Ne yapıyorsun? Selamın hello. Selamın aleyküm lan o. Adam ol oğlum. O selamın aleyküm. Aleyküm selam. Aa az önce beni hangi karakter öldürdü lan, görmedim ben. Aha öldürdüm. Yani koltuğu öldürdüm ama çok yavaş gidiyor. Beni Colt öldürdü. Aga be. O zaman Colt'a geçelim. Colt alıyoruz. Colt neredesin? Tamam. Colt'un kostümünü de alalım mı? Yok ya. Yakışıklı Colt'la çift hesaplaşmaya girelim. <clears throat> Hem biz bu videoda hem kupa kasabiliriz. Ya da hani videonun konusunu biliyorsunuz. A F K mısın lan? Hareket et lan. Heh tamam geldi.
<laughs> O aynı emoji attı. Ben de aynı emojiyi atayım dedim. Bari attık. Ortada birisi var. Tamam, gitmeyelim. Ortada kesin tehlikeli bir birisi vardır. Ne yapıyorsun şöyle? Helal. Ya lan. Lan beni şeyle, beni Buzz öldürdü. Pardon, beni Kenji öldürdü. O zaman Kenji'ye geçiş yapalım mı? Yapalım. Ben hepsini de ölüyorum ya. Ne kadar noob'um. Dur bekle. Kenji'nin o kostümünü almayacağım. Saf gümüş Kenji'yi aldım. Hiçbir aksesuar yok. Aksesuar alalım. Ya inşallah bir Cordelius gelir de. Yani inşallah gelmez de. Tamam, o zaman geçelim. Bak, kanalıma abone olmuyorsunuz. iki yüz aboneye çok az kaldı. yüz kırk abone, yüz elli abone, yüz altmış abone. Sonra kaç aboneydi lan? E sonra yüz yetmiş abone, sonra yüz seksen abone. Sonra yüz doksan abone, sonra iki yüz abone. Ya hadi oğlum ya. İnşallah. sekiz bit gel lan buraya. sekiz bit öldürdük. Şey var, bir tane de Shelly var. Shelly ya. Ultili Shelly'e dikkat abi. Yani Shelly'nin ultisi adamı gerçekten nanay. Çok pis öldürüyor. Dikkat etsen. Yükü al, yükü al, yükü al. Ya yük gidiyor, yükü alsana. Bekle dur. Ya şimdi mi alıyorum? Ya yapamadım o istediğimi ya. Marş marş marş. Hayır lan. Ya beni iki kere Shelly öldürdü. Yani maçta şu anda Shelly ile oynayacağız. Abi. Beni Shelly kaç kere öldürdü biliyor musun? Geldim. Beni Shelly öldürdüğü için o yüzden Shelly ile şey yapacağız. Adam on yük, ben daha bir yüküm ya. Gel gel gel. Orada birisini gördüm ben. Hacker gel. <sighs> En son beni Hacker yani Chester. Oğlum bunlar çok tehlikeli ya. Yani saklan aga.
Baduş Kaşmilya. Baduş Kaşmil. Chester'a bak sen. Beni de Chester öldürdüğü için şimdi hemen Chester'a geçiş yapıyoruz o zaman. Chester neredesin? Ben hani böyle çok oynamadığım için Chester falan filan hiç güç basmadım ama Chester'a şey gelmiş. Hiperi gelmiş. Tamam. Hangisine basayım <laughs> bilmiyorum ki. Tamam, şimdi bu şu ayıcık şeker şeyini aldık. Bir tane de kostüm alalım. Ve maçımıza geçelim. Bu arada aşamalı videosu gelsin mi gerçek Brawl Stars'ta? Şu anda ben altın üçüm. O zaman hani altın üçüm ben. Gerçek Brawl Stars'ta aşamalı şey videosu gelsin mi? Yorumlarda yazabilirsiniz. Aslında direkt hani Brawl Stars videosu gelsin mi? Yazabilirsiniz yorumlara. Yani yazarsanız seviniriz. Çünkü biz bu hani ben belki şu anda saat kaçta bilmiyoruz ama hani bilmiyorum ama bayağı bir saatte çekiyorumdur. Bu arada Gale'ı öldürdük. O kim lan? Bence ben ona sataşmayayım. Yoksa beni çok pis doğrayacak. Haberim olsun benim. Aksesuar bastım ama. Kite dikkat, kite dikkat. Al onu. Gel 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 gel. Bak. Kaça kaçlar ya. Oğlum sıkıştırdılar. Metin'i öldüreyim mi lan? Metin. Aa, oğlum. Oğlum etrafımızı sardılar. Gel sen Surge müsün lan? Ah helal. Yok bu şeymiş. Grom. Grom from from Grom. Üç, bir. Badur.
Lega fual, lega fual. Kanka öldüm. Beni kit öldürdü. Kit alıyoruz yani. O yüzden yani şimdi kite geçelim. Ben zaten direkt efsaneviden git. Lega fual, lega fual, Zenta. Boci boci, boci zenta, boci boci. Ya maça hiç Edgar gelmez mi ya? Full bunlar geliyor aga ya. Hiç değişik bir rakip gelmiyor. Lan nasıl vuruyor? Oğlum bu mu öldürecek beni ya? Benim mükemmel dikkatli ol lan. Ben full hızımla kaçmam lazım. Tamam, beni bu öldürdü. Eksi otuz beş yedik. Arkadaşlar kötü oynadığım için hani dalga geçmeyin. Hani dalga geçersem üzülürüm. Yani sizin için video atıyorum o kadar. Yani kanalıma bir abone, abone olup like atarsınız yani, değil mi? Yoksa atmaz mısınız? Atmazsanız vallahi evinize F B I gönderirim. Onun kostümünü de alacağız. Artık o hani o karakterin kostümünü de alacağız. Hani alacağız. Tamam ya, biz Mecha Bo'yu alalım. Herhalde zaten Mecha Bo'ydu. Evet evet Mecha Bo'ydu. O zaman maçımıza geçelim. Oğlum canım, yanımda muz var ya. Yanımda muz var, canım çekiyor ama yemiyorum. Çünkü bugün yedim. O yüzden ne yapıyorsun? Full beraber dolaşak. Ne oluyor lan? Evde sarsılma mı oluyor? Bak Yavuz'a bak Yavuz'a. Liga fuar, Liga fuar, cezan. Hadi yap. Ya internet.
Tamam geldi geldi. Hiç ölmedim şu anda. Eğer maçı kazanırsak, yani bu karakterle direkt maçı kazanırsak, yani birinci olursak tekrar oyna yapacağız. Sonrasında ise ya ne ara öldün kanka ya. Oğlum ilk kez ölmedim lan. Tezgah lan bu. Ne yapıyorsun? Ben şu anda dört yüküm. Hiç ölmedim. Ben şimdi sona kalırsam yani bir daha şey yapacağız. Tekrar oynayacağız. Ya ne ara ölüyorsun? Oğlum ya. Çok gıcık. Ya hayır. Ya bizim karakter mük gıcık. Ya Yavuz oradasın görüyorum. Ya kanka ya. Üf, Oli'yi alacağız. Daha iyi oynadım. Bak üç kere ölmüş adam. Bir de ölmüş. Öldürmemiş. Üç kere öldürse ok okey de yani. Şu Oli'nin kostümüydü. Fravel Oli. Bakalım şimdi rakiplerimi gıcık yapmaya, gıcık etmeye çalışacağım. Belki sonra, yani belki video sonlarında size bir tane tek hesaplaşma atabilirim. Belki yani bu videoya üç like gelirse en az, bak çok istemiyorum. Farkında mısınız? Çok istemiyorum ben sizden. Like, sadece bana abone olun yeter. Arkadaşımın kanalını da söyleyeceğim. Onun adı da Aliko Seze Oyun Kent. iki bin üç abonesi var. İnanmayanlar gidip bakabilir. Yani inanmazsınız da inanmayın. Çünkü yani kim inanıyor ki bana? O yüzden. Bunlar üçlü mü oldu? Kiko, Gigo, İbo, İbo, İbo. Ben bu ortamdan kaçıyorum. Yoksa beni yani yağla mağara yapacaklar. Ben direkt şuraya saklan. Ya da dur lan şu şeyi alayım. Çünkü yedi yüküm oldu. Arkadan bastıracağız. Kiko hadi hareket et Kiko. Kiko tek başıma savaşıyorum. Hiç ölmedim. Lan. Tezgahım bu. Ha şöyle. İbu, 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 yesin. Şaka, şaka, şaka. Ne oluyor lan? Ne oluyor? Ne oluyor? Üçüncüyüz. Bu sefer de Charlie öldürdü. Ama iyi kupa kastık ya, doksan beş kupadan. doksan beş kupadan. Charlie. Gıcık Charlie. Brawl Stars videosunda da hesabımızı, yani bak dalga geçmeyin. beş bin kupa ve otuz karakterim var. Tamam mı? Bak dalga geçmeyin gerçekten. İsterseniz I D'nizi söyleyebiliriz. Beraber kupa kasabiliriz. Evet. Gerçekten. İsterseniz beraber kupa kasabiliriz. O zaman geçelim. Kaç kilo aldım unuttum. Çünkü saymadım. Maple hareket et. Kanka bana gelen neden herkes sürekli şey ya? Hiç hareket etmiyor. A F K gibi. Eksi sıfır çok güzel. Çünkü hiç oynamadım. Beyin bedava. Poco'ya dönüşüyoruz. Poco'yla oynadım mı ben hiç? Poco'yla. Bence oynamadım diyorum ben. Evet oynamamışım. İyi yani. İyi yandan bakmamız lazım. Kaybedersek de sıfır kupa hani kaybediyoruz. Yoksa çok büyük bir kupa kaybediyoruz ha.
Oy. Hiç hani birinci olamadık. Artık yeni bir şey daha koyuyorum ortaya. Ne biliyor musun? Söylüyorum hemen. İkinci olursak da şey olalım. İkinci olursak da şey yapalım yani. Nasıl desem? Hani anladınız siz. İkinci olursak da tekrar oyun yapalım artık. Maçımıza geçelim. Maçımıza geçelim. Bacı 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 zenda bacı bacı. Aha bize Mehmet Damak yedi yüz elli üç Hokka mokka Arabi haş haş hokka hokka mokka mokka Arabi haş haş hokka. Oğlum bak, Brock da tehlikeli. Bak gel sataşmayalım hiç kimseye biz. Bak bak kanka yardım et, kanka yardım et sanki. Oğlum ben öldürüyorum takımını zaten. Ya kanka ya. Oğlum ya. Bizim takım arkadaşım gerçekten affedersin ama. Arkadaşlar bak özür dilerim ama benim takım arkadaşım malmış ya. Aynı anda takım arkadaşlarımız geldi lan. Helal. Bak üstüme atlayabilirdi ama boşa kullandı. Ya hadi inşallah kazanırız ya. Ya internet çok kötü sen. İki saatte yürüyeceğiz. Ne yapıyorsun? Aha Bibi var. Ya. Bibi ya Bibi öldürdü. Bibi öldürdü beni. Allah'tan sıfır kupa. Bibi de sıfır kupa. Oğlum lan çok şanslıyım. Bibi de sıfır kupa. Uy. Bibi sıfır kupa. Uy. Kanka bir Piper falan gelsin ya. Ya da Edgar. Edgar'la Mük oynuyorum ben. Şaka şaka şaka. Sonra kötü oynayınca zor olacağım. Lollipop Bibi. Ne oldu oğlum? Sadece hiper şarj aldım. Aksesuar almadım bilerek. Çünkü hiçbirinde hani bazen de aksesuar aldım ya, o yüzden.
Baksana şuna, hemen de on bir bin iki yüz oldu. Tabi oğlum orada birisi vardı da yine. Bak birbirimizden çok ayrılmayalım. Bak Mortis öldürürse güzeldir. Helal Edgar. Tiki öldürürsek yani takım arkadaşı gitmiş oluyor direkt. Hükmen. Haş haş hokka. Hokka. Arabi. Haş haş hokka. Hokka. Hı, hokka. Aha Edgar. Sonunda Edgar öldürdü. Sonunda. Arabi. Haş haş hokka. Hokka. Hokka mokka. Arabi. Haş haş. Kaç kupa oldu? iki yüz seksen. Güzel. Arabi. Haş haş hokka. Hokka. Zaten benim gerçek Brawl Stars'ta da Edgar'ım altı yüz kupa. Tam altı yüz bu arada. beş yüz doksan dokuzda altı yüz yaptım. Sen şu şansı görüyor musun? Arabi. Haş haş hokka. Hokka. Hokka mokka. Arabi. Haş haş hokka. Hokka. Hokka mokka. Ya internet. Oğlum. Benim internet şu, affedersin ama çok kötü. Arabi haş haş hokka. Hokka hokka mokka. Arabi haş haş hokka. Hı. Ne yapıyorsun? Öleceksin sonra zor olacaksın. Arabi. Tabi tabi tabi. Edgar'la ölmek istemiyorum. Edgar'la ölmek istemiyorum. Uy. Tamam tamam tamam. Ultili şeyden kaçalım. Hadi kanka gel gel gel. Ya gel kanka yardıma gel ya. Çok yardım hiç etmiyorsun oğlum bana yardım ya. Takım ben taşıyorum. Haş haş hokka. Hokka. Ananı. Oğlum o bibiymiş lan. Ben başkası sanıyorum. Mal gibi. Arabi. İnternet sayesinde de kaybedebilirim de yine.
Dynamike hayır. Dynamike gelmesin. Hayır. Dynamike gelmesin. Hadi. Ya Bibi öldürdü beni ya. Bibi öldürdü harbiden. Ve arkadaşlar videomuz buraya kadar. Kanala like atıp abone olmayı unutmayın. Bay bay.